Bir düşünün, sessiz bir gecede uzayın derinliklerinden gelen o ilk sinyal alınıyor. Dünya çapında teleskoplar ve antenler aniden harekete geçiyor. Kısa bir sessizlik, ardından telaş dolu bir hareketlilik başlıyor. Bu gerçek mi? Doğru mu duyduk? Soruları havada uçuşuyor. İnsanlık belki de tarihinin en büyük dönüm noktasına tanıklık etmek üzere. Bilim insanları alarm durumunda. Gökyüzünden gelen bu mesajın gerçekliğini doğrulamak için laboratuvarlarda ışıklar sabaha kadar yanıyor. Bu noktada kimse kesin konuşamıyor. Doğal bir fenomen mi yoksa yine yanlış bir alarm mı? Geçmişte olduğu gibi bir mikrodalga fırınından mı kaynaklanıyor? Ama bu sefer farklı bir şeyler var. Bir mesaj, bir ritim, bir düzen. Sanki uzayın derinliklerinden bir el uzanıyor. Doğrulama süreci tabii ki tam bir kaosa dönüşüyor. Dünyanın dört bir yanından bilim insanları SETI merkezlerine raporlar gönderiyor. Ama henüz kamuya bir açıklama yapılmıyor, yapılamıyor. Kimse bir felaketin ya da kitlesel bir paniğin fitilini ateşlemek istemiyor. Fakat dedikodular yayılmaya başlıyor. Sosyal medyada uzaylılar geliyor başlıklarıyla çılgın teoriler uçuşuyor. Günler geçiyor, sinyalin gerçek olduğu kesinleşiyor. Ancak asıl mesele şimdi başlıyor. Dünya bu mesaja nasıl yanıt verecek? Kim karar verecek? Hükümetler devreye giriyor. Gizli toplantılar yapılıyor. Bazıları ise bu durumu fırsata çevirmeyi, bazıları gizli tutmayı planlıyor. Uzaydan gelen sinyal artık sadece bir bilim meselesi değil. Siyasetin, güvenliğin ve insanlığın ortak sorunu haline geliyor. Bunun bir dostluk çağrısı mı yoksa bir uyarı mı olduğunu kimse bilmiyor. Sinyalin anlamını çözmek, mesajın gizemini çözmek haftalar sürebilir. Artık Birleşmiş Milletler devreye girdi. Uzaydan gelen bu mesajın tüm dünya adına yanıtlanması gerektiğini açıkladılar. Ancak bu, ülkelerin kendi çıkarlarını gözeten politikalarını durdurmaya yetmiyor. Birleşik bir yanıt verebilecek miyiz? Yoksa bu durum insanlığın bölünmüşlüğünü daha da gözler önüne mi serecek? Uzaylılar. Onları yıllardır merak ettik, hayal ettik. Şimdi ise aramızda olabileceklerini düşünüyoruz. Ama bu ilk temas bir sonun başlangıcı mı? Yoksa insanlığın kaderini değiştirecek bir umut ışığı mı olacak? Şimdi ilk teması bekleme zamanı. Bunun gibi içeriklerin devam etmesi için Çok İlginç YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.